Yani baştan sona üstün olduğumuz bir maçı 2 puan kayıpla tamamladık. Rakibe doğru düzgün ilk yarıda bir pozisyon verdik. Onun dışında tüm herhalde 90 dakika rakibin gol pozisyonu yok. Çok fazla sayıda da gol pozisyonuna girdik. Geçmiş haftalarda oynadığımız oyun standardını bu maçta da yakaladık. İyi oynuyoruz. Ama evet, maçtan önce de söylemiştim. Geçen hafta da benzer şeyler söyledim. Bitiricilikle ilgili sıkıntılarımız var. İlk golü bulsak zaten çok farklı bir maç oynanacak. Rakip çok fazla kapandı. Çok fazla gol yemedikçe de dirençlendi. Ama biz buna rağmen çok gol pozisyonuna girdik. Üretkendik geçmiş maçlara göre ama topu üç direğin arasına sokamadık bugün. Oldukça bizim için üzücü bir maç oldu. Tabii bu şanssızlıkla da açıklanamaz yani bu gol kaçırma. Daha çok çalışacağız. İyi oynuyoruz. Bu oyunu devam ettireceğiz. Bu oyunu daha geliştireceğiz. Tabii baktığınızda maç boyunca 27 kaleye şut atmışız. 35 orta yapmışız. Bunların da sonucunda golü de bulmanız gerekiyor. İleride bu puan kayıplarını çok arayacağımızı düşünüyorum. Çünkü kazanmamız gereken maçlar. Ama oyunculara da çok fazla denecek bir şey yok. Çok iyi mücadele ediyorlar. İstediklerimi yapıyorlar. 2 puan kaybettiğimiz için üzgünüz. Sağ olun.
Bugünkü maçla ilgili olarak iki devreli bir maç oldu. İlk yarıda biz daha iyi oynadık. Baskılıydık, iyi mücadele ettik. İkinci yarının başlarında Boluspor daha iyi oynadı. Oyuna hakimdi. İkinci yarının sonlarına doğru dengeyi sağladık. Gol pozisyonlarına da girdik. Dengeli bir maçtı. Her iki takım için de birer puan hak edilen diye düşünüyorum. Yani 3 puan herhangi birisi alsaydı haksızlık olurdu gibime geliyor. Her iki takım da 3 puan alabilirdi. 1 puan bizim için deplasmanda iyi sayılır. Milli maç arası var. O arayı iyi değerlendirip sonraki maçlara daha iyi hazırlanmak istiyoruz. Denizlispor iyi yolda, takım oturuyor. Daha iyi oynamaya başladık. Bundan sonra mazeretimiz yok. Artık iyi maçlar oynayıp sonuca gideceğimiz kanaatindeyim. Orta sıralara milli maç sonrası tırmanacağız. Takımımıza güveniyoruz. Boluspor'u da tebrik ediyoruz.
Sorusu olan var mı? Teşekkürler.